Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar korku filmi çekiyorum. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi ben konuşmayacağım, izleyelim sesi var. Başladık. Birazcık sesini kısacağım. Tamamdır. Bir dakika arkadaşlar. Heh arkadaşlar geldim. Çok korkunç arkadaşlar. Sesi korkunç böyle sanki şey gibi. Nasıl desem. Arkadaşlar bir de şunun bu siren kafanın boyuna bakın. Neyse geçelim.
Uy, Allah ödüm koptu be.
Sir, need any help?
Merhaba arkadaşlar. Ben Crazy Bat.
Bir dakika durduracağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitti. Arkadaşlar ben bunu sevdim. Kanalına abone olacağım. Arkadaşlar videomuzu da sonuna geldik. Abone oldum. Like attım. Arkadaşlar buradan çıkalım. Adı da burada altta yazıyor zaten, Crazy Bat Türk Gökay. Arkadaşlar yazarak siz de abone olabilirsiniz. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle korkulu şey gelecek arkadaşlar film. Bugünlük bu kadardı. Yarın arkadaşlar şey yapacağım. Daha çok yani atabilirim. Ama korkunç olacak. Bu pek korkunç olmadıysa arkadaşlar yarın belki korkunç olmaya başlayabilir. Yani korkunç olabilir. Ama ben birazcık korktum adamı. Birden böyle arkadan geldi ya arkadaşlar siren kafa. Oradan korktum. Ödüm patladı resmen arkadaşlar. Neyse bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.